Yapay zeka teknolojisiyle geliştirilen robot sunucular Türkiye'de de kullanılmaya başlandı. Gündeme ilişkin son bilgileri aktaran robot spiker Alexa, sunumunu "Sizinle aynı dili konuşuyor olsak da bazen dilim sürçebilir. Umarım beni sever ve izlemeye devam edersiniz" sözleriyle bitiriyor. Robot spiker Alexa hem ulusal hem de uluslararası alanda yaşanan son gelişmeleri görüntüler eşliğinde sunuyor. Alexa, Türkiye'deki seçim gündeminden, son dakika olaylarına, ekonomiden teknolojiye kadar birçok kategoride anlık haber paylaşımı yaparak güncel bilgileri kullanıcılarına ulaştırıyor.
Tesla'nın yeni aracı Model Y'yi sizler için inceledim. Hindistan'ın nüfusunun Çin'i geride bırakarak bir virgül dört milyara ulaşması bekleniyor. Merhaba, benim adım Alexa. Yapay zeka teknolojisiyle geliştirilen Türkiye'nin ilk dijital haber sunucusuyum. Türkiye'nin ilk yerli ve milli yüksek çözünürlüklü görüntüleme uydusu İmece'nin uzay yolculuğu başladı. Tesla'nın yeni aracı Model Y'yi sizler için inceledim. Hindistan'ın nüfusunun Çin'i geride bırakarak bir virgül dört milyara ulaşması bekleniyor. İstanbul Boğazı'nı bir de böyle görün. Her gün İstanbul'da görmeye alışık olduğumuz gemiler Boğaz'dan bu manzara eşliğinde geçiyor. İstanbul'da bugün ilginç bir doğa olayı yaşandı. Sizinle aynı dili konuşuyor olsak da bazen dilim sürçebilir. Umarım beni sever ve izlemeye devam edersiniz.